Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, cumartesi günleri hapishanenin başka bir bölümünde bir grup mahkumla Risale-i Nur dersleri yapmaya başladım. Bu ikinci hafta. Bu hafta cemaatin yüzde ellisi Müslüman, yüzde yirmi beşi Hindu, yüzde yirmi beşi de Hristiyandı. Tabii böyle yüzdeler deyince kalabalık kalabalık gibi anlaşılıyor olabilir. Dört kişi vardı. İki tane Müslüman, bir Hindu ve bir e, Hristiyan e, vardı derste. Onlara bu sefer yirmi üçüncü sözün dördüncü notasını daha önce onun şey yaptım, İngilizcesini e, print yaptım. Her birisinin eline verdim. Derse başlamadan evvel e, Bakara suresinin Bakara suresinin yirmi birinci ayetiyle Zariyat suresinin elli altıncı ayetinden giriş yaptım. Ve onlara dedim ki şimdi bunlar özellikle o Hindu ve e, Hristiyan olan aslında Müslümanların içerisinde de var. Onlar Kur'an-ı Kerim'le alakalı her seferinde bazı şeyleri basit de olsa hatırlatmak gerekiyor. Onlara dedim ki Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede inmiştir. Böyle bir anda tek bir kitap olarak inmemiştir. İniş sırasına göre değil, kitapta, Kur'an'da dizili sırasına göre Allah'ın ilk emri Bakara suresinin yirmi birinci ayetinde karşımıza çıkıyor. O da Ya eyyuhen nasu ittaku rabbekumullezî halakakum Ya ya eyyuhen nasu ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar, sizi ve sizden evvelkileri yaratan Rabbinize ibadet edin ta ki takvaya erişesiniz. Burada dedim takva şey sordu o Hristiyan, yani ben e, liberal bir teologum diyen dedi ki takva nedir? Takvanın farklı e, tarifleri var dedim. İşte İngilizceye bazıları sadece piety diye çeviriyorlar. Bunu böyle klasik anlamda biz Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından uzak kalmak, şüpheli olan şeylere girmemek ama en geniş anlamda e, İbn-i Recep el-Hanbeli böyle bir alimimiz var. O diyor ki takva diyor seninle Allah'ın azabı arasına senin bir kalkan koymandır. Bu ibadet etmek suretiyle midir o kalkan? Birilerine yardım etmek suretiyle midir? Tebessüm etmek suretiyle midir? Her neyse Allah'ın azabıyla kendi arana bir kalkan koymandır. Dolayısıyla yani o ilk Kur'an-ı Kerim'in diziliş sırasına göre, iniş sırasına göre değil, ayetlerin, surelerin diziliş, diziliş sırasına göre Allah'ın ilk emri Bakara suresinin yirmi birinci ayetinde karşımıza çıkıyor. Bizim yaratılışımızın gayesi Allah'a ibadet etmektir. Sonra dedim, Zariyat suresi elli altıncı ayet وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Burada Peygamberimizin bir sahabesi var, bir companion, bir arkadaşı var. Aynı zamanda kuzenidir, amcasının oğludur. İbni Abbas diyor ki لِيَعْبُدُونَ means لِيَعْرِفُونَ. İbadet etsinler. Burada bunun anlamı beni bilsinler. Dolayısıyla biz Müslümanlara göre dünyaya gelişimizin gayesi, insanların dünyaya gelişinin gayesi Allah'ı bilmek ve Allah'a ibadet etmektir. Allah'ı bize tanıtan üç tane büyük külli delil var. Bu Kur'an-ı Kerim'dir, Hazreti Muhammed'dir ve kainattır. Mesela Kur'an-ı Kerim bize Allah'ı alim, her şeyi bilen, the all-knowing böyle tanıtıyor. E biz bunu kainatı adeta bir laboratuvar gibi kullanıyoruz. Mesela hiçbir insanın parmak izi diğerine benzemez. Demek ki Hazreti Adem'den günümüze kadar Allah Celle Celaluhu bütün insanların parmak izini biliyor. Yarattığı yeni bir bebeğe yeni bir parmak izi veriyor. Sadece o değil, göz retinası da öyle. Şimdi mesela onlara dedim ki öyle bir şey düşünün. Bir tane ressam aynı portreyi, aynı resmi yüz binlerce defa, milyonlarca defa, milyarlarca defa yapıyor. Aynı resmi şekil olarak, görüntü olarak aynı, fakat detaylarda hiçbirisi diğerine benzemiyor. Bu muhteşem bir şey. Allah Celle Celaluhu'nun kudretini gösterir. Hepsini aynı şekilde yapmak iradesini ne gösteriyor? Farklı olması Allah'ın iradesini gösteriyor. Bu şekilde ifade ettim onlara. Burada Hindi olan dedi ki, dedi Allah dedi sadece Müslümanları mı yaratıyor? Yani anlayışlar böyle, yani işte e, <laughs> acaba yani diğerlerini başkası mı yaratıyor? Hayır dedim. Bizde sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın ve bütün canlı cansız bütün mahlukatın yaratıcısı Allah'tır. Bu da dedim, bu da bizi bizimle bütün, yani sadece insanlar değil, diğer insanlar değil, Bütün mahlukatla bizim aramızda common ground'tur. Bizim ortak bir değere, değere bizi ulaştırıyor. Çünkü bizim hepimizin sanatkarı bir, yaratıcısı bir. Bununla alakalı dedim ya ben size bir şey anlatayım. Bursa'da bin dokuz yüz yanılmıyorsam doksan beş senesinde yaşamış olduğum, hissettiğim bir şey söyleyeceğim. Bir kere o zaman hissettim. Sonra maalesef ömrümde bir daha onu hissedemedim dedim. O da şuydu. Uludağ'a çıkmıştım. Böyle ormanın derinliklerine tek başıma gittim. Açık bir alan. Yanımda da Risale-i Nur vardı. Biraz kitap okudum. Sonra kenara koydum. Biraz sonra böyle dedim bir sis geldi. Sis böyle etrafı kaplamaya e, başladı. E, benim içime bir korku düştü. Kürtçe'de savkete sermin derler. İçime bir korku düştü. Ben böyle cinler, işte periler tarafından, yani I thought that I was surrounded by jinns, demons, böyle cinler, ifritler tarafından böyle kuşatıldığımı, böyle bir hisse kapıldım. Ondan sonra bakışlarımı yere mıhladım. Sağa sola baksam böyle bir işte bir cinle, bir ifritle karşı karşıya geleceğim. Öyle bir his, berbat bir his. Ben kendimi o korkudan kurtarmak istedim. Sol tarafımda bir tane şey vardı, bir e, çam ağacı vardı. Ben yani I jumped, sıçradım. Gerçekten ben ağaca sarıldım. Dedim ya ağaçla konuşmaya başladım. Seni Allah yarattı, beni Allah yarattı. İkimizin yaratıcısı bir. Bu bizi kardeş yapar ve ben o çam ağacına sarıldım. Ben sarılınca öyle bir sıcaklık, öyle bir güzel bir duygu hissettim ki kalbimde. Yani böyle ağaca sarılı bir şekilde. Derken öyle bir çimlerin arasında bir tane siyah taş gördüm. Ya dedim seni de Allah yarattı. I knelt and kissed the black stone. Yani böyle eğildim. Gerçekten ben o siyah taşı da öptüm. Muhteşem bir duyguydu. İşte dedim yani benimle bir ağaç arasındaki bağlantıyı kuran, benimle bir taş arasındaki bağlantıyı kuran bizim yaratıcımız, Halık'ımız bir. Hatta dedim ya yani ben dedim hiç yılanı sevmem. Hiç yılanı sevmem. Ee, ama yılana bile şunu diyebilirim. Okay, I don't like you. I'm sorry. But you are created by Allah. I also was created by Allah. Sen de Allah tarafından yaratıldın, ben de Allah tarafından yaratıldım. İkimizin yaratıcısı bir, hatta rezzakı bir. Bu bizi, bu aramızda bizim common ground yapar.
Yani şimdi Allah sadece Müslümanları yaratmadı. Allah bütün mahlukatı yarattı dedim. Neyse bu girişten sonra benim şeyim e, böyle güzel İngilizcesi olduğundan dolayı o Hindu'ya dedim ki hadi buyur başta e, oku dedim. Ve dördüncü şeyden noktadan başladı. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. E, bunu Şükran Vahide'nin şeyinden götürmedim, tercümesinden e, götürmedim. Çünkü Ali Ünal e, hocanın tercümesi e, çok daha hoşuma gitti bu dördüncü notada. O da maalesef şu anda hapishanede e, zalimler onun gibi değerli bir alimi hapishaneye koydular. Hem de her tarafta böyle sapıkların, her tarafta böyle Kur'an'a saldıran, İslam'a saldıran, sünnete saldıran insanların olmuş olduğu yerde Ali Ünal gibi gerçekten kendisini yetiştirmiş olan alim bir insanın hapiste olması korkunç bir şey. Neyse o, o mesela şöyle çevirmiş Ali Ünal. Belief enable us to attain true humanity, to acquire a position above all other creatures. Yani o iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. O bu şekilde çevirmiş. Şükran Vahide ise belief makes man into man, indeed it makes him into king. Yani adeta böyle e, birebir şey yapmış. Yani birebir kelime anlamıyla çevirmiş. Doğrusu Ali Ünal'ınki daha hoşuma gitti. Şimdi işte biz bunu okuyunca öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Bunu okuyunca o e, liberal teolojin, liberal, liberal teolog olan o African American e, şeydi, e, yazar aynı zamanda şeyi de var, öyle bir master'ı falan da var. O şöyle bir şey yaptı. <clears throat> Şimdi African American'lar, onların hatip olanları çok güzel konuşuyor. Gerçekten e, mesela anlayabildiğim kadarıyla, bazen dinlediğimde anladı, anlayabildiğim kadarıyla e, Malcolm e, X'in konuşmaları şşş, muhteşem. Şey de öyledir. Louis Farrakhan da çok etkileyici konuşuyor. Çünkü ben e, on sene state hapishanesinde ben imamlık yaptığım zaman o Nation of Islam, onların servislerinde ben içeride olmak zorundaydım. Yani bir gözlemci olmak durumunda. O Louis Farrakhan'ı videolarını seyrediyorlar. Adam gerçekten <laughs> muhteşem konuşuyor.
Tabii çok böyle hani mecaz yapıyorlar onların kendi kültürlerine göre. Onun için yani e, hepsini anlayamıyordum. Fakat anlamış olduğum kadarıyla gerçekten muhteşem konuşuyor. Şimdi o African Americanlar iyi dinleyici de aynı zamanda. Böyle konuşanı, konuşana tepki veriyorlar. Konuşanı coşturuyorlar. Konuşan onları coşturduğu gibi dinleyiciler de konuşanı coşturuyor. Mesela güzel bir şey söylemiş olduğu zaman konuşan hmm yapıyorlar. Ya da işte bazen yani mesela çok güzel bir şey söylüyor. Yes sir. Başka güzel bir şey söyleyince yes sir. Bir daha böyle hani tekrar ediyorlar. There you go. Yani böyle onlar da konuşmayı, konuşanı coşturuyorlar. Şimdi bu, bu parçayı biz okuyunca işte o African American demek ki çok hoşuna gitti o liberal teologun hmm, yapıverdi. Bu hmm diyen liberal teolog bana dedi ki bir sorun var dedi. What is true humanity and what is the goal of true humanity? Yani hakiki insanlık nedir ve hakiki insanlığın hedefi nedir, amacı nedir? Bunu bana sordu. E orada yani tutup e, hemen e, çala kalem bir şey söylemek istemedim. Çünkü gerçekten ders çalışmak gerekiyor. Gerçekten onu karşımdaki insanların anlayabileceği bir duruma getirmek gerekiyor. Sonra İngilizceyi sonradan öğrenmişiz. Yeni kelimeler öğrenmemiz gerekiyor. O kelimelerin telaffuzlarını öğrenmemiz gerekiyor. Dedim ki let's make it a topic for another gathering. Hadi bunu başka bir toplantının konusu yapalım. O zamana kadar siz de düşünün. O şekilde e, e, sorusunu başka bir zamana bıraktım. Ondan sonra işte Üstad Hazretleri burada diyor ki yani insanın iman ile insan olduğu, insanın vazife-i asliyesinin Allah'ı bilmek ve ona ibadet etmek olduğunu bunu delillendiriyor. Bunun delili diyor insanlarla hayvanların dünyaya gelişindeki farklarıdır. Çünkü diyor hayvan dünyaya geldiği vakit adeta başka bir alemde tekamül etmiş gibi istidadına göre mükemmel olarak gelir. Yani gönderilir ya iki saatte ya iki günde veya iki ayda bütün hayat şartlarını, şerait hayatiyesini ve kainatla olan münasebetini ve hayatın kanunlarını öğrenir, meleke sahibi olur. Şimdi mesela ben orada o okuyor, Hindu o okuyor. Dedim ki burada dur dedim. Ya dedim öyle değil mi? Ve bunlara kim öğretiyor?
Mesela arı bal yapmayı nereden öğrendi? İnekler, koyunlar yeşil ot yiyip, su içip, süt üretmeyi nereden öğrendiler? Veya göçmen kuşlar var. Türkiye'den Afrika'ya gidiyorlar. Buradan başka yerlere gidiyorlar. Bunların G P S'i yok. Kim bunlara öğretiyor? İşte adeta bunlar başka bir alemde öğrenerek geliyorlar. Ondan sonra benim teolojin, <laughs> liberal teologları hmm, hmm, <laughs> hoşuna gitti adamın. Ee, fakat insan öyle değil. İnsan iki senede yürümesini öğrenemiyor. on beş senede e, menfaatiyle zararını ayırt edemiyor. Gerçi o şimdi o, o yaş biraz daha ilerledi. yirmi yaşındaki insanlar bile çoluk çombalak gibi davranıyor gerçekten. Ee, işte bütün bunlar gösteriyor ki hayvanların hayvanların vazife-i asliyesi, onların asıl vazifesi taallümle tekemmül etmek. İlim öğrenmek suretiyle, amel etmek suretiyle ilerlemek, mükemmelleşmek değil. Fakat insanın, insan ise ilim elde etmek suretiyle, mükemmelleşmek suretiyle ahirette cennete layık bir hale gelmek için bu farklar bile, insanın ile hayvanın dünya gelişindeki farklar bile bunları e, anlatıyor. Ona işte devam et dedim. Mesela Üstad Hazretleri e, şeyi söylüyor. E, demek ki insanın vazife-i fıtriyesi, asıl vazifesi taallümle tekemmüldür. Amel etmek suretiyle ilerlemektir, mükemmelleşmeye çalışmaktır. Kamil olmaya çalışmaktır. Dua ve ubudiyettir. Taallü asıl vazifesi taallümle tekemmül, dua ile ubudiyettir. Yani kimin merhametiyle böyle hakimane idare olunuyorum? Kimin keremiyle böyle müşfikane terbiye oluyorum? Nasıl birisinin lütuflarıyla böyle nazinane besleniyorum ve idare ediliyorum bilmektir. Ve binden ancak birisine eli yetişmediği hacatına dair kadil hacata, bütün ihtiyaçları gideren zata lisan-ı acz ve fakr ile yalvarmaktır. Burada yani dedim ki sen orada biraz bekle dedim. Dedim bir ağacın en belirgin parçaları işte roots, kökleridir, trunk, gövdesidir, branches, dallarıdır, leaves ve yapraklarıdır.
Kökler maden sularını içer, su içer, çamur yutar, gövde onu taşır, yapraklar fotosentez yapar ve meyveyi beslerler. Adeta ağaç her şeyiyle meyvesine hizmet ediyor. Bu kainatı bir ağaç gibi düşünecek olursak adeta her şey insana hizmet ediyor. Onca ağaçlar meyve yapıyor. Hiçbir tanesi o elmaları, armutları, cevizleri bunları yemiyor. İnsana ikram ediyorlar. Güneş insana hizmet ediyor. Arı insana bal yapıyor. İnek insana e, süt yapıyor. Bunu orada söylemedim, aklıma gelmedi. E, Allah bir tane koyunu insan için süt mandırası yapmış. Et kombinesi yapmış. Yün e, fabrikası yapmış. Hatta kemiklerinden tutkal yapıyoruz. E, her şey insan adeta insana hizmet ediyor. Her şey insan için, insan için. İşte biz inanıyoruz ki, biz inanıyoruz ki insan soracak, kimin merhametiyle ben böyle nazikhane besleniyorum, böyle bir tasarrufa sahibim, bunu bilmek ve ondan sonra da e, ona teşekkür etmek, ona dua etmek. Burada şeyi de ifade ettim. Burada dua demiş olduğumuz zaman kasıt burada şudur. İslamiyet'te iki türlü dua var. Bir tanesi bizim sözle yapmış olduğumuz supplication. Supplication burada şeylidir. Yani bunun bir süresi yoktur, bir zamanı yoktur, bir yeri yoktur. E, istediğimiz dille, istediğimiz yerde yaparız. Bir de hani siz de görüyorsunuz zaman zaman ben burada başlamadan biz işte e, öğle namazı kılıyoruz. Öyle yapıyoruz. O Müslümanlarla namaz kılıp öyle derse başlıyoruz. E, bunlar ise bunlar ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğretmiş olduğu tarzda olmak zorundadır. Dedim mesela işte biz sabah namazı bize demiş ki şu saatler arasında kılacaksınız. Biz diyemeyiz ya işte ben saat akşam sekizde bunu kılayım diyemeyiz. Zamanını tespit etmişse biz o zamanda kılmak zorundayız. İşte farzı iki rekattır demiş. Biz ya ben yirmi rekat kılacağım diyemeyiz. Ha yirmi rekat nafile kılmak isteyen gider. Voluntary prayers. Gider onu kılar. Kimse de bir şey demez. Ama sabah namazı bir adam ben yirmi rekat kılacağım diyemez. Sabah namazının farzı iki rekattır. Hatta dedim mesela biz şey yapıyoruz. Sacrifice, biz e, kurban bayramımız var. Bizim peygamberimiz hangi kurbanların, hangi hayvanların kurban edileceğini söylemiş. Bir tane geri zekalının birisi direkt yani stupid dedim. Türkiye'de bir zaman dedi ki ya dedi işte tavuktan kurban olur. Olmaz. Çünkü bizim peygamberimiz Hangi hayvanlardan kurban keseceğimizi söylemiş. Onları kurban ederiz eğer imkanlarımız varsa. Ha birisi diyelim ki imkanı ancak tavuğa yetiyordur. Tavuğu keser, yemek yapar, insanlara yedirir. Of course Allah will reward him because of this. Allah ona mükafatını verir. Fakat e, biz ibadet yaparken bize sadece öğretilmiş olan şeklini, öğretilmiş olan halini bize öğretilmiş olan zamanda yapmak durumundayız. Bize öğretilmiş mekanda yapmak durumundayız. Hac için e, şeye gidemeyiz. Yani buradan işte Chicago'ya gidemeyiz. Yani biraz şeye e, atıf yapıyorum. Yani o Nation of Islam, onlar Elijah Muhammed'in mezarına gidiyorlar. Hayır, biz hac için Mekke'ye gideriz. Çünkü haccın mevkisi orasıdır. Ben bunu e, söyleyince o e, dedim ya yüzde elli Müslüman vardı. Genç olan Müslüman dedi ki ya ben dedi çok memnun oldum bunu dile getirmene. Çünkü dedi bazı insanlar şey diyorlar, diyorlar ki we worship um, in our own way. Biz yani kendi yolumuzla ibadet, ibadet ederiz. Kendi işte nefsimize göre, isteğimize göre ibadet ederiz. E, dedi yani, yani bunu açık söylemen iyi oldu dedim. Yok. Yani biz ibadet özellikle tevkifidir. Bize Kur'an ve sünnet ne öğretmişse biz o şekilde ibadet yaparız. O Hindi olan şeye girdi. Dedi ki ya evet ya dedi şeyler bazı dedi Katolik, Katolik olan şeyler var. E, Katolik olan e, Hispanikler var. Adamlar öyle diyor. Ben diyor bilmiyorum. Belki diyor gece saat üçte kalkıp belki ibadetlerini yapıyorlardı, dualarını yapıyorlardı. Bilmiyorum. Ben de o saatte uyuyorum diyor. Ama adamlara diyorum ya gelin diyorum şeye gelin. Ee, işte burada e, pazartesi, pazar günleri e, Father geliyor, yani peder geliyor. Gelin onunla beraber yapın. Yok diyorlar, biz kendi ibadetimizi kendimiz yaparız diyorlar. Hatta diyor ben şey de yapıyorum diyor <laughs> bazı Müslümanlara diyorum ya gelin diyorum ya imam geliyor cumartesi günleri, biz çok güzel sohbetler yapıyoruz, güzel şeyler öğreniyoruz. Gelmiyorlar ya diyor. Dedim sen onları çağırmaya devam et, o Müslümanları çağırmaya devam et. Böyle e, gerçekten şeyi görüyorum. Yani Risale-i Nur'da çok ayrı bir e, lezzet var. Demek ki çok ihlasla yazılmış. Bunu, bunu insan hissediyor. Ve benim e, bin dokuz yüz seksen beşte Kastamonu'da Mehmet Feyzi Efendi'yi ziyaretle Risale-i Nur'larla tanışıklığım başladı. O zamanlar Risale-i Nur'ları duyduğumda böyle o kadar çarpıcı, o kadar orijinal geliyordu ki bana. E şimdi belli bir zaman geçince sanki biraz küllenmişti onlar. Ben şu anda o işte o Hindu'nun, Veya o liberal teologun bakışlarından, onların reaksiyonlarından gerçekten Risale-i Nur derslerinden muhteşem bir e, lezzet alıyorum. Bana taptaze bir enerji veriyor, bir canlılık veriyor. Onları gönderdikten sonra o iki Müslümandan birisine dedim ya sen biraz bekler misin dedim. Çünkü ben gitmediğim zaman yani cuma namazlarını o kıldırıyor. Aa, geçen hafta bundan ondan biraz bahsetmiştim. Hayatında enteresan bir inkılap yapmış bir adam. Ona dedim, dedim nasıl düşünüyorsun? Böyle işte yani Hindu geliyor, Hristiyan e, geliyor. Çünkü ölçmekte fayda var. Ne düşünüyorsun dedim bununla alakalı. Sence yani derslerimize çağırmamalı mıyız falan. Yok yok dedi. Yok dedi. Ben dedi din değiştirmiş birisiyim. Bu bir süreçtir. İnsanlara fırsat verelim dedi. Ben dedi çok memnun oluyorum. Gelsinler. Dedim ya sana çok teşekkür ederim. I appreciate you. Çok teşekkür ederim. İşte böyle yardımcı oluyorsun Müslümanlara. Çok hoşuna gitti. Hasılı kelam, hasılı kelam gerçekten Allah'a ne kadar şükretsem az. İslamiyet çok güzel. İslamiyet çok güzel. Peki e, haftaya bunlarla e, beşinci notayı, noktayı inşallah okumaya e, çalışacağız. E, bakalım. Bakalım nasıl olacak. Peki biminne hayru haşyeda. Bu arada sürekli biminne hayru haşyeda, hayır iyilik demek. E, haşi Kürtçe'de yani e, güzellik demek. İyilik ve güzellikle kalın temennisinde bulunarak kapatıyorum her seferinde. Biminne hayru haşyeda.